Hayattaki her duygu ve düşünce durumunda olduğu gibi dostluğu da bir içeride başlamalı ve önce bir bu içerideki tesiste güzel bir kurmalı, pişirmeli, anlamalı ne olduğunu ve ondan sonra dışarıda nasıl uygulayabildiğimize bakmalı. Aynı şeyi şefkat için, sevgi de için de her zaman konuşulur. Yani sen kendini sevmeden başkasını nasıl seveceksin? Artık bu yani hani kural bir gibi bir şey hayatta yaşamının. Sen kendine dost olmadan başkalarıyla nasıl dost olacaksın? Çok basit bir durum. Biraz aslında bu cümleden bak yürüyelim. Yani bu kendinle dost olmak ne demek? Bu felsefede bu cümlenin karşılığına baktığınızda, bu cümlenin peşinden gittiğinizde şunu görüyorsunuz. Kendine dost olmak aslında kendini tanımaktan geçiyor. Kendini tanımanın da aslında 3 basit sorusu var. Neden, niye, niçin, nasıl? <laughs> 4 oldu. <laughs> Olsun. Neden, niye, nasıl, niçin? Yani her türlü davranışını, her türlü tepkini bu 4 sorudan geçirdiğinde, bir süzgeç görevi gördüğünde bu 4 soru, o zaman aslında kendini az buçuk daha tanıyabiliyorsun. Bu açıdan baktığında kendini günahınla, sevabınla, kusurunla, defonla bir paket olarak aslında tanıdığında az buçuk biraz daha dost olmaya giden yolda bir iki adım daha atılabiliyor.
Bazen en rahatsız edici arkadaşlıklar dostluğa hiç yaklaşmadan bitebiliyor. Çünkü belli ki hayatına girdiği anda aslında heykeltıraş rolünü üstlenip seni şöyle güzelce bir tıraşlayıp, yontup şekil vermek istiyor. Halbuki çok zor bir şey kişiyi tam da olduğu gibi her neyse o haliyle hayatına almak. Buna kendini dahil ederek başlamak zaten en hakiki yolculuk. İnsanın herhalde kendini olduğu gibi kabul etmesi bir çocuklukta çok zevkli. Sonra bir süre kırbaç ve <laughs> döverek pata pata ilerlese de sonra birden tekrar kucaklamaya başlıyorsun. Nasıl senin kendine dostluğun mesela?
Valla çocukluk demişken çocuklukta herkes birbirini kendini sever. Onu da babam da sever.
Evet.
Çok kolay bir durum.
<laughs> Evet.
<laughs> Aslında dediğin gibi ileride biraz o hayatla çarpıştıkça ve o bir takım o kırbaçlar, kılıçlar <laughs> ortaya çıktıkça bakalım oralardan geçerken hani kendini sevebilecek misin?
Çekildikçe.
Yani hayat dediğim bence çamurlu ve tatsız bir tarafları da olan bir yol. Ve oralarda her yol bazen mübah olabiliyor. Oralarda yaptığın hataları ya da yaptığın bir takım işte günahları öpüp başına koyabilecek misin? Ona bakmak lazım.
Zor ama bence zamanla anlayacaksın kendini. Anladıkça da aslında o kendini dost bilme hali daha daha gerçekleşebiliyor. Bir paket olarak kendini satın almak aslında
Çok zevkli bir şey.
zevkli, zevkli, çok zevkli. Öp başına koy. <laughs> İçinden çıkan bir sürü şey de çıkabilir. Ama biraz zaman alıyor galiba. Bir de bu şimdi tam da bu kişisel gelişim hikayelerinin ortasına düştüğümüz bir dönemden geçiyoruz. Biraz daha realist bakmakta bence hep fayda var. Kendini sev, kendini sev. Tamam sev, öp başına koy, çok güzel ama bu hikaye hiçbir zaman bitmeyecek ki. Bazen kendinden nefret edeceksin ve kendinden nefret etmelisin zaten yani. Az buçuk et yani. <laughs>
Evet, neden olmasın? Belki de en tatlı tarafı sevmek kelimesi kadar kendinle eğlenmeyi bilmek. Yani o en düştüğünde, en sorunlu halinde bile insan kendine gülebildiğinde bir ayıyor. O ayma duygusu kendini kucaklama duygusu zaten. Ondan sonrası da zaten kendinle el ele tutuştuktan sonra ve kendinle eğlendikten sonra da bütün olma duygusu, bu sefer zaten etrafındaki herkesi ve her şeyi de çok kucaklamak istiyorsun. Onun için kendinle eğlendin mi sanki tatlı bir denge buluyorsun hayatta.
Peki kendinle güzel eğleniyorsun, dengeni buldun. Sonra karşına biri çıktı.
Hah, eyvah.
Ha. <laughs> Bir dumur oldun.
<laughs>
Bir alt üst oldun. Bir ne olduğunu şaşırdın. Bir aşık oldun. Bir ne yapacağını şaşırdın. Oralarda biraz da oralardan yürüyelim, oraları konuşalım. Yine bu dönüp baktığımızda dostlukla ilgili ve aşkla ilgili kafa yoran düşünürlere, yazarlara bize şunu söylüyorlar. Aşk zaten ehlileştirilemeyen bir şey, taşkın bir hali var. Zaten senin onu orada bırak, döküleceksin, saçılacaksın, dağılacaksın. O aşk böyle bir şey. Bırak o aşkı yaşa. Ama bir noktadan sonra aşkın ehlileşmesi gerekiyor. Yani insan sağlığı adına. Yoksa zaten aşkından ölürsün de. <laughs> Ve aşkın ehlileşmesinde dostluğun devreye girmesinden bahsediyorlar.
Kezzaba dönmesin olay.
Gerçekten birbirine kör kütük ve kökünden aşık olan iki insan bir noktadan sonra aşkı için dostluk tesis etmesi gerekiyor. Çünkü dostluğu biz en başta ne diye tanımladık? Ya da hangi tanımı benimseyerek buraya kadar geldik? Karşılıksız bir sevgiden bahsetmek. Karşılıksız sevgi zaten yani ben senin iyiliğin için her türlü duruma tamam olabilirim demek. Bu aslında aşkla dostluğu yan yana getirdiğinde çok da olması gereken bir durum. Şimdi ben burada çok <laughs> biliyormuş gibi, çok şey yaşamış gibi konuşuyorum ama senden dinlemek istiyorum.
Bazen kendi adıma baktığımda işte yine Nietzsche'nin bir kıymetli bir sözü var. Diyor ki evliliği bitiren şey aslında aşkın kaybolması değil de dostluğun kaybolmasıdır genelde diyor. Uzun süreli bir evlilik yaşamış bir insan olarak da ben tam tersini de deneyimledim. Yani dostluğumu kaybetmemek için evliliğimi bitirdim. Çünkü hayatta aşık olduğum insandı. Olağanüstü güzel 10-15 seneye yakın vakit geçirdik. Ama o dostluk, baktım ki çok uzun süre birbirine çok yakın olan insanlar yavaş yavaş o sürtünme derecesini arttırabiliyor. Ne kadar şimdi burada oturduğumuzda bu harika pencereden önerilerde de bulunsak, yaşantınızda yargısız yaşamayı ne kadar başarabiliyorsunuz? Burası biraz soru işareti sanki. Ama kıymet verdiğin bir insanı hayatında uzun vadeli tutmak istiyorsan, ikili ilişkilerde de yani sevgilinle de ne kadar uzun vadeli bir şeye yatırım yapmak istiyorsan, en başta konuştuğumuz gibi buna nasıl yatırım yapacaksın? Yani ne kadar emek vereceksin, ödevlerini ne kadar iyi yapacaksın, ne kadar transparan olacaksın, başta kartlarını ne kadar açık oynayacaksın. Çok kıymetli şeyler bence, sence?
Kesinlikle. Bir de bir adım geri atıp baktığında hani sevgilinle dost olmak kadar daha güzel bir fıstık lokma bir şey gelebilir mi hayatında senin başına?
Güzel bir şey yok. Yok. Çok büyük bir hediye.
Hem zaten kanın kaynıyor. Bıraksan hani bütün her türlü dünyanın hoş duygularını onun yanında yaşıyorsun. Bir de bir dostluk tesis ediyorsun. Yani hiçbir çıkar beklemeden birbirine iyi gelecek adımlar atıyorsun. Burada aslında her zaman şunu sınamak gerekiyor. Her türlü verdiğin ilişki içerisinde tepkiden önce. Yani bana bu tepkiyi verdiren durum ne? Yani ilgi için mi istiyorum? İşte şımarıklık için mi bunu yapıyorum? Kendim için mi yapıyorum? Onun için mi yapıyorum? Bence gerçek aşk aslında kendini yok etmeden onun için var olabilme ihtimalidir.
Çok zor bir şey söylüyorsun ama.
Ve çok zor <laughs> ama yapılabilir bir durum. Ben buna inanıyorum ve yani az buçuk da olsa gayret de hani etmeye çalışıyorum bu durumda. Ama dediğin gibi en başta bu olay kartları açık oynamaya bakıyor. Ve o kartları açık oynamak da şimdi burada böyle bir bacak bacak üstüne açması çok güzel anlatıyoruz da hiç o kartları böyle bir tak diye açmakla olmuyor bu durum ama yani hepimizin taşıdığı ağır travmalar var.
Aynen.
O kartlar açıldıkça travmaları da döküyorsun. Karşılıklı döktükçe de oradan aslında çok kökten bağlanıyorsun. O kökten bağlanma hali bence hem aşkı derinleştiriyor hem de bir dostluğu tesis ediyor. Çünkü güvendesin. Benimle paylaşabilirsin. Ben aslında senin yanındayım. Bence sevgili durumlarında en büyük düştüğümüz hata şu olabiliyor. Sevgiliyi de sanki karşımızda bir durummuş gibi karşıya koyuyoruz. Ama sevgiliyi gel sen deyip yanımızdan böyle Alırsak aslında onu karşımızdan yanımıza alma halimiz sevgiliyle dost olma hali, bir olma hali.
Bravo. Bir olma hali.
Bunu da yaptık mı zaten tamam canım, hayat bize güzel.
Ama galiba o biraz önce konuştuğumuz proje dostluk hikayesi gibi şu anda dünya ikili ilişkilerde farklı şeyleri çok pembe bulutlar içinde pazarladığı için ya da işte son derece popüler olduğunda kişisel gelişim alanında ya da senin söylediğin gibi biz burada bir şey anlattığımızda bir şeyi tarif etmek teorik olarak çok kolay ama pratikte uygulamasında düşe kalka yapıyorsun bunu ve bu kadar da pürüzsüz bir yolculuk değil bu. Bu birlikte olmak ve bir olma hikayesi en lezzetli kısmı galiba. Camus'un de söylediği gibi tam da benim önümde kalma, bana yol gösterip beni arkada bırakma ya da benim sana yol göstermem için sen geride kalma, bunun sorumluluğu da çok ağır yerine beraber yürümek. Birlikte olmak en iyi tarifi beraber yürümek galiba.
Çok güzel söyledin.